Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle üç Minecraft oynayacağız. Ee, bu oyun böyle bir şey ben oynuyorum. Ee, çok değişik bir oyun. Şöyle diyebilirim size. Şöyle başlayalım mesela. Şöyle arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Oo. Abi çok iyi. Aynen. Evet arkadaşlar, yine çok iyi bir kaldım. Hiç böyle atladı ya. Hop. Dur. Bu da olacak ama. Aa. Of sağlam. Bu arada şöyle bir arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, umarım bağırmam. Hadi hadi ulan be. Oo, sağ kroşe vuruyor. Hadi hadi. Abi. Aa. Doğru. Bir şey. Ve kapışma başladı. Evet. Of abi çok kötü vurdu. Arkadaşlar şöyle reklamları olur mu? Bir maç diyelim, bir maç daha oynayalım. Arkadaşlar oyun çok ilginç. Değişik bir oyun. Oo, korkunç bir bana. Anlatamıyorum ya. Of, çok iyi vurmuyor. Neyse. Yani oyun çok acayip bir oyun. Güzel bir dövüş oyunu. Ee, benim hoşuma gitti. Ben sizin hoşunuza gider. Ee, serisini belki yaparım. Belki yapmam. Ee, beğeni, her şey beğeniye bağlı arkadaşlar. Ee, tahminen şu anda kanalımı yeni açtığım için üç beğeniden yani beş beğeniden fazla gelirse bunun da serisini yapacağım ve koydum. Round iki. Bir, bir sağ kroşe derken sol smash bitiyor. Ardından basıyor bir maç. Oo, Rocky yıkılıyor ama. Rocky hala savaşıyor. Rocky pes etmeyeceğim dedi. Rocky, Rocky kaldı öyle. Rocky pes etme. Abi. Neyse altı üç. Of. Takla attı be. Rocky helal olsun.
Burada bir güzel müziği var tabii. Oo! Ayağa kalkarken çarptı da. Rocky. İkinci, ikinci round, üçüncü round almak isterken aman tanrım, çok heyecanlı bir maç. Huh. Hadi Rocky. Hadi Rocky oğlum. Hadi oğlum. Rocky böyle olmaz ki abi ya. Evet. Güzel. Abi. Tam vuracakken yedim ya. Çok kötü bir durumdu ya. Bir maç daha yapalım. Eğlenceli bir. Tavsiye ederim. Bu arada ben mavi olmak istemiyorum. Kırmızı olmak istiyorum. Bu bir haksızlık. Bir şey çıkmadı. Rocky! Rocky! Hadi oğlum. Al gardını seni pislik. Oo abi. Kendim bile geri gittim o derece. Abi ya çok kötü yenildim harbiden. Başla round iki. Oo işte böyle böyle. İşte böyle böyle. Herhalde arkadaşlar en fazla round üçe kadar uzuyor. Çünkü iki olan kazanıyor. Round yedi olmasını isterdim. Abi. Field Day by Ellier diye bir müzik çalıyor. Fakat ben sesi kapattığım için, çünkü oyunun sesinden benim sesim gelmeyecek. Evet, Rocky, Rocky boks eldivenleriyle ağzına ağzına vurmaya çalışıyor. Rocky, kırmızı yapma kırmızı. Arkadaşlar bu arada ben maviyim. Anlamadıysanız. Rocky, Rocky artık pes etti. Rocky, Rocky pes etti. Şaka yaptı. Oh, Rocky. Bu nasıl bir reklam ya? Kaptan arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Son bir maç yapıp e, videoyu bitirelim. Şu anlık güzel. Heyecanlıyım. İlk videom çünkü. Daha önceden e, iki kanal açtım. Biri güzel gitti. Diğeri yani çok boka gitti yani. O kanalda şey sileceğim onu. Abi hadi gel. Hadi gel. Rocky oğlum. Aferin. Aferin. İşte bu. Arkadaşlar bu arada ben e, ilk kanalımda da dediğim gibi Mert diye bir ortağım vardı. Onunla çekiyordum. Onda e, mobil oyunları çekiyorduk. Bunda da mobil oyunları çekeceğim. E, bir zamana kadar. Hatta şey yapacağım. Şey yapmayı düşün. Lan! Abi kafayla gidiyorsun ya. Sen nasıl salaksın Rocky ya? Rocky ya. Arkada kara adamlar var. Rocky seni izliyorlar. Bana nah yapıyorlar. Rocky ananı siki. O ne filan. Neyse. Küfür yok. Rocky bir sağ kroşe yiyor. Rocky havalandı. <laughs> Oo, Rocky uçuyor. Bu nasıl bir salaklık? Bu nasıl bir mantık? Rocky gaza geldi. Vur Rocky. Rocky vur Rocky. Titriyor her yer. Bekleyeceğim.
Evet, eldivenlerime doğru. Eldivenlerime doğru derken maç bitiyor. Let's go ne lan? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şu aralar e, ilk açtığım için yani pek bir umutlu değilim. Ama video en azından bir on görüntülenme, <laughs> o kadar ezdim kendimi şu anda. Görüntülenme gelirse ikinci videoyu da açacağım. Bugün üç video atacağım. Ee, yok üç video çekeceğim. Bir, e, bugün dört çekeceğim pardon. iki tane video atacağım. Yarın iki tane video atacağım. Ondan sonra gün dört tane çekeceğim. Bu hafta çok çekmeye şey çalışacağım. Çünkü stoklamam gerekiyor. Ee, okullar açıldı. Biraz ağır tempoda çalışacağım. O yüzden e, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler.